Bunlar Pir Sultan Abdallar, Ruhsatiler, Talibiler ve yirmi birinci yüzyılın ozanlık geleneğinde son halka olan ve derneğimizin de adını verdiğimiz Aşık Veysel'dir. Ee, Aşık Veysel'le gösterilen ilgiye Aşık Veysel Derneği olarak çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz efendim. Bu bilgileri bizimle paylaştığınız için sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bu hafta Sivas Şarkışla'daydı. Haftaya yine başka bir ilçeden sizlere sesleneceğiz. Haftaya da bizi takip etmeye devam edin sevgili izleyenler. doksan dakika boyunca bugün Şarkışla'yı tanıdık. Sizleri de tanıtmaya çalıştık. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz.